Değerli izleyiciler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Efendim, bugünkü video konumuz bilimin temel ilkeleri ve tabiattaki tekamül olgusunun analizi, aralarındaki bağıntı. Bunu irdeleyeceğiz. Efendim, bilimin birkaç temel ilkesi vardır. Bilim bu temel ilkelere dayanır, öyle çalışır. Modern bilim bu şekilde işler. Bu ilkelerden birincisi, temel ilke şudur: yokluk varlığa menşe olamaz. Yokluktan varlık çıkmaz. Aristoteles yokluktan yokluk gelir, yokluk varlığa menşe olamaz demiş idi. Kitabında yazmış idi. Bu birinci ilke. Bir şey yok iken yok olduğu aynı yerde, aynı noktada kendi kendine pat diye ortaya çıkmaz. Bu bilimin ilkesine aykırıdır. İkinci ilke nedensellik ilkesidir. Kozalite denilen bir ilkedir. Bu da her oluşumun mutlaka bir nedeni vardır. Nedensiz hiçbir şey meydana gelmez. Nedensellik ilkesi de bilimin temel bir ilkesidir. Bir şey bir şeye neden olduysa, onu doğurduysa mutlaka bir nedenle doğurmuştur. Bu birinci ilkeyle de bağlantılı, onu da içeriyor. Üçüncü bir ilke, temel ilke de Leibniz tarafından ortaya konmuştur. Yeter sebep ilkesidir. Bir şey bir başka şeyi doğurdu ise o onun yeterliliğinde, o onun gücü içerisindedir. O onun yeterliliği, gücü, kapasitesi dışında bir şey doğuramaz. Bu birinci ilkeye de aykırıdır. Yani matematiksel olarak söylersek 2 kilogramlık bir kuvvet 2 kilogram bir kuvvet doğurabilir. Ama 2 kilogramlık bir kuvvet 3 kilogramlık bir kuvvet meydana getiremez. Onun yeterliliği dışındadır, gücü dışındadır. Bilim bu temel ilkelere göre çalışır. Bizim üniversitelerde, derslerde yaptığımız işlediğimiz konular, çözdüğümüz problemler, bütün kitaplardaki yapılan hesaplamalar, çözümlemeler falan bu ilkelere göre dayanır. Bunlar doğru ilkelerdir ve biz bu ilkelere dayalı olarak koca bir dünya inşa ettik. Gözlemsel, deneysel bir sonuçtur. Bütün uçaklar, uydular, telefonlar, televizyonlar, arabalar, her şey bu ilkelere dayalı olarak hesap edildi ve sonuç alındı. Bunlar doğrudur. Hiç şüphe yok. Bunu buraya koyuyorum. İkinci husus, bağlantı kurmamız gereken ikinci husus, tabiatta, eşyada, canlılar dünyasında gördüğümüz tekamül olgusudur. Tekamül. Gelişim olgusu. Biz gözümüzle apaçık olarak görüyoruz ki Bir çekirdeği, bir zigotu, bir yumurtayı başlangıçta aldığımızda bir kısım şartlar oluştuğunda bu çekirdek, bu zigot, döllenmiş yumurta aşama aşama gelişe gelişe gidiyor, tekamül ediyor ve nihayette biyologların fenotip dedikleri bir şekil, son, nihai bir şekil meydana geliyor. Ve o orada duruyor. Daha fazla bir değişim göstermiyor. Yani A noktası B noktasını doğuruyor, B noktası C noktasını doğuruyor, C de D'yi doğuruyor. Bu süreç böyle gidiyor ve sonucunda bir yapı, tekamül etmiş bir yapı meydana geliyor. Burada altı çizilecek olan husus şudur. A noktası B noktasını doğuruyor. Fakat B noktası, dikkat edelim, B noktası A noktasından daha gelişmiş. B noktası da C noktasını doğuruyor. C noktası da B'den daha gelişmiş. Ve bu süreç böyle gidiyor. Aksi halde tekamül olmazdı. Ve bu süreç hiç geriye de dönmüyor. Tek yönlü, başlangıçtan basit halden gelişe gelişe, gelişe gelişe daha kompleks hale geliyor ve nihayetinde tam komplekslik tamamlanıyor ve bitiyor. Bu altı çizilecek önemli bir husus. Şimdi buradan biz bilimin ilkeleriyle tabiatta gördüğümüz bu tekamül olgusunu bir inceleyelim. Şimdi tekamül olgusu da dediğim gibi gözümüzün önünde olan bir olgu. Bilimin ilkelerini reddetmedik. Gerçek dedik ama tekamül olgusu da bir gerçek. Ama burada koca bir sorun var. Nedir o? A noktası B noktasını doğuruyor ama nasıl doğuruyor? Yani A noktası kendisinden daha gelişmiş olan B noktasını nasıl üretebiliyor? Onun gücünde değil ki. B noktası A'dan daha gelişmiş. C de B'den daha gelişmiş. Süreç böyle gidiyor. Aksi halde dediğim gibi tekamül olmazdı. Bu olduğu için tekamül meydana geliyor. Ama şimdi bilimin ilkelerine göre A noktası B noktasını nasıl doğurabilir? Kendinde olmayan bir şeyi nasıl verebilir? Daha tekamül etmiş olan şeyi nasıl meydana getirebilir? Yeter sebep ilkesi buna aykırıdır. Nedensellik ilkesi, ha tamam nedensel oldu diyeceğiz ama yoktan var mı yapıyor? Yani olmayan bir şeyi B noktasına mı veriyor? Hayır. Ama burada çelişkili bir durum var. Bunu nasıl anlayacağız? Nasıl izah edeceğiz? Yani mesela önemine binaen bir daha demiş olayım. Adamın cebinde 10 lira var. 10 lira veriyor, 20 liralık bir şey alıyor. 20 lira veriyor, 50 liralık bir şey alıyor.
Böyle bir şey olmaz. Bu bilimin ilkelerine aykırı. Ama gözümüzün önünde bir fiil olan da bir olay. İşte bunu nasıl telif edeceğiz, birleştireceğiz? Birleştiremiyoruz. Bilim ilkeleri yanlış mı? Hayır. Tekamül yanlış mı? Hayır. Her ikisi de gerçek. Burada bir koca bir dev bir sorun var. Bilim dünyası bundan habersiz değil. En son yeni modern bilim, bu kuantum bilimin gelişmeleriyle, bu mikro yapıların gözlemlemesiyle, elektron mikroskopun falan gelişmesiyle ortaya çıktı bunlar. Bunlar gözüküyor ve bir çare, bir çözüm aranıyor. En son teori, yeni teori bilindiği gibi, yani erbabı bildiği gibi emerge teorisidir. Emerge bir anda ortaya çıkma, pat diye ortaya çıkma teorisidir. Yani A, B'ye geliyor, B'de birden emerge oluyor, sıçrama oluyor. Bir sıçrama B meydana geliyor. B'den C'ye geliyor, yine bir emerge, bir sıçrama oluyor, C meydana geliyor. Ve süreç böyle gidiyor. Peki bunun kaynağı nedir? Bunu bütün herkes, bütün bilim dünyası bu realiteyi görüyor. Bu inkar edilen bir şey değil. Ama bir isimlendirme yapıldı şimdi. Emerge teorisi dedik ama nedir yani? Altyapısı nedir? Mahiyeti nedir? O tam bilinmiyor. Ama bir natürel bir zekanın tabiatta var olduğu kabul ediliyor. Olağanüstü bir zeka var ve bir güç var. Bu sürecin, bu tabi natürel sürecin dışında bir şey yapıyor deniyor. Yani kısacası bu süreç içerisinde, tabi süreç içerisinde kalarak bu mesele anlaşılmıyor. Burada sürecin dışından bir enjeksiyon olduğu, bir girdinin olduğu apaçık meydanda. Sadece böyle bir isim vermekle mesele çözülmüş olmaz. Bilim ilkeleriyle doğrudur. Bunu defalarca tecrübe ettik, gerçektir. Ama tekamül de bir gerçektir. Gözümüzün önünde çıplak bir gözle gördüğümüz bir olaydır. Bu iki manzara birbiriyle çelişkili. Bu iki manzara ancak böyle anlaşılabilir. Yoksa ne bilimde kalarak konuyu anlayabiliyoruz, ne tekamül olgusu içerisinde kalarak konuyu algılayabiliyoruz. Bir dış enjeksiyon olduğu gerçek. Bakın ben bilimle aykırı bir şey söylemiyorum. Bilimin ilkeleriyle konuşuyorum. Akla mantığa da aykırı bir şey söylemiyorum. Tam tersi, aklı ve mantığın gereğine göre konuşuyorum. Ama bir şey olmuştur. Ama şöyle falan öyle bir şey demiyorum. Bilimin rasyonel, somut ilkeleriyle, aklın rasyonel sonuçlarıyla baktığımızda olay böyledir. Bir dış enjeksiyon apaçık gözüküyor.
Bunu diğer videolarımda da ifade ettiğim gibi herkesin kendi anlayışına, takdirine havale ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum efendim.